Aa, köpeğim, tatlış köpeğim benim. Çok tatlısın sen.
Ya bakın ya o çok... <gasps> Bakın ya o çok kıskanç. Bizim dediklerimizi duymuş mudur acaba? O çünkü bir insan. Aman ya. Ne olacak ki zaten? Neyse ben gidiyorum.
Aa, niye korkuyorum ben? Ormanların aslanıyım. Hmm, şu pencereden baksam iyi fena olur mu? Ha, kötüymüş be. Korktum be.
Ormanlar Kralı neredesiniz?
Buradayım.
Görünüyor mu? Ormanlar Kralı. Size bir şey diyeceğim. Benim kıskanç olduğumu söylüyorlar.
Ne diyeceğim?
Ben kıskanç mıyım?
Değilsin tabii ki de.
Ama onlar, o üç mavili bana diyorlar ki, bana kıskanç diyorlar.
Çünkü kıskanç.
Değilim değil mi?
Değilsin. Siz de öyle demeyin. Ama susun. Gel sen kıskanç değilsin.
Hı?
La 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 la. Of, ormanların kralı.
Ay köpek.
Ben çok tatlıyım.
Hatta dur.